Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve onun sevgilisi Özge Yağız'dan yepyeni kareler geldi. Şöyle ki arkadaşlar, tatil yapımı sabırsızlıkla bekleyen Özge Yağız yazı bekleyememiş ve sevgilisiyle birlikte Uludağ'a gitmişler. Gördüğünüz gibi çok güzel bir görüntü. Sabah sabah bir fotoğraf paylaşmışlar. Fanları bunu görünce çok sevinmiş ve onların bu sevgisine, yani dillere destan olan bu sevgisine hayran kaldıklarını bildirmişler arkadaşlar. Biz de onları çok seviyoruz. İnşallah evlenirler ve mutlu olurlar arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.